Teşekkür ederim.
Hazar, biraz gelir misin?
Civan! Civan! Civan yardım et bana. Civan ne oldu sana? Civan! Civan ne oldu sana?
Hasan, acaba çıkıp bir baksam mı?
No.
Biz de kalkalım mı artık?
Hadi gidelim.
Yemeğe kal diyeceğim ama Asya bekliyor diyorsun.
Aa, inanın ben de kalmak isterdim ama...
Hoş geldin kızım.
Canım. Nasılsın güzelim?
İyiyim, bak sana ne yaptım.
Ne güzel. Baba. Seninle konuşmaya geldim. Baba lütfen. Beni yanlış anladın.
İyi akşamlar. Baba. Ne oldu yine akşam akşam ya?
Ne oldu Asya? Anlatsana.
Dinlemiyor ki. O gece haber bekledim babamdan. Gelmeyince... Üstelik tek başımaydım. Hazar da işten ayrılacağım diyordu. Başka ne yapabilirdim ki?
Hazar işten mi ayrılıyor?
Ver onu bana. Başka bir şey kalmadı Arda'dan bana. Lütfen ver onu bana. Her sabah aynaya bakınca yüzümüz aynı ama dedim ki resmine bakarsam belki unutmak hatırlamaktan daha korkunç. Unutuyorum Hazar. Arda'nın sesini unutuyorum.
Sanki hiç olmamış gibi. Hiç yaşamamış gibi. Hatırlamaya çalışıyorum. Beceremiyorum.
Gavi daha çok küçük. Sen abisisin. Bunu saklamak sana düşer.
Biz iyiyiz. Yalnız kalmak istiyoruz.
Annemle çarşıya çıktığı bir gün Dilan eve geldiğinde içi içine sığmıyordu. Birini gördüm dedi bana. Arda'yı anlatmaya başladı. Garip bir sakalı var dedi. Ama gözleri öyle bir baktı ki bana dedi.
Ne yaptığını sanıyorsun Zilan?
Hazar bırak. Konuşmasını ben istedim.
Günlerce başka şey söylemez oldu. Hep o kara gözlü delikanlıyı anlattı. Bir daha görür müyüm Zilan diye sorup durdu. Dilek ağacı kabul etmiş midir dileğimi dedi. Sonra düğün günü geldi. Düğün günü Arda'yı avluda gördüğümüzde ikisinin birbirine nasıl baktıklarını görünce ben de inandım Dilan'a.
Böyle bir sevda ancak kaderin işidir. Ölümden başkası ayıramaz onları dedim. Dayanamadı Arda. Dilan'ın peşinden gitti. Avluda yerini boş görünce bir korku aldı içimi. Her yerde ikisini aradım. Bir anda bir ses duyuldu. Arda son kez bakmış, gülümsemiş. Bir an sonra yerdeydi. Başında Dilan hala gülümser gibiydi. Sanki mutlu bir rüyaya dalar gibi. İzinsiz kuş uçmayan, silahın yasak olduğu konakta gencecik bir can öyle yatıyordu.
Arda. Arda. Arda! Arda! Arda. Sesini. Sesini. Unutuyorum. Unutuyorum sesini. Gitme. Dön. Dön Arda. Dön. Gitme, dön.
Hazar?
Arda.
Hazar!
Arda.
Hazar!
Arda. Arda.
Hazar! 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 Hazar!
Yok artık. Bu kadarı da olmaz, rüyaydı herhalde. Arda mutlu görünüyormuş. Öyle söyledi. Sanki güzel bir uykuya dalar gibi.
Anlatma bana bunları.
Civan onu dinleyince rahatladı. Ama meğer ben onun kadar güçlü değilmişim. Sonra çok tuhaf bir şey oldu.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Garip bir rüyaydı herhalde.
Ne oldu Hazar?
Sanki Zilan yanıma geldi, odama.
Odana mı geldi?
Sanki teselli etmek ister gibi bana sarıldı. Ama bana mı yoksa Arda'ya mı sarıldı bilemedim. Neydi anlamadım. Gerçekten olsa olmamalı. O olamaz. Sarıldığım canımdan bir parçaydı sanki. İçimdeki bütün acıyı dokunuşuyla çekip alıverdi. Yaşamın, ölümün, her şeyin bütün yükünü aldı üzerimden. Öyle bir huzurdu ki o, anlatılmaz.
Ee ne zaman ortak oluyoruz?
Ne ortaklığı?
İşten ayrılıyormuşsun ya. Boşta gezecek değilsin herhalde.
Bunu nereden duydun?
Asya.
Buldular mı?
Yok aşağıda, senden bulamadın.
Annem vermişti onu bana, nikahında takarsın diye.
Bulunur bulunur, çıkar bir yerden mutlaka, sen üzülme. En son ne zaman bileğindeydi?
Dün akşam.
E bir salona indim, bir de kendi odamdaydım diyorsun.
Öyle değil mi? Destan Hanım'a söyleyeyim, bir de kuyumcuyu arayalım.
Civan Bey'in odasında da yok. Bahçeye baktın mı?
Hayır.
Tabii ya. Düşmüşse orada düşmüştür zaten. Hadi inip hava kararmadan arayalım.
Destan Hanım şimdi zamanı mı?
Bir an evvel bitirelim şu işi. Kalk kızım.
Beni çağırmışsın hala.
Gel oğlum. Uzat elini. Sen de uzat Hazar.
Olmaz hala. Takmam onu ben.
Ne demek takmam? Evli değil misin sen?
Baştan nasıl konuşulduysa öyle evliyim ben. Takmam o yüzüğü.
Hazar.
Zorla evlendirdiniz. Bir de üstüne prangasını mı takacaksınız? Bu evlilik defterdeki imza olarak kalacak sadece. Hayal kurmayın.
İster tak ister takma. Bu yüzük senin. Azzamlar geldiğinde de onlara sen anlatırsın.
Bakar mısın şu yaptığına halamın? İşi oldu bittiye getirmeye çalışıyor.
Aman be abi, sanki tanımıyorsun halamı. Ne yapacaksın?
Soruyor musun?
Abi, sen evlisin. İki gün tak ne olur?
İki gün ya da değil. İstemiyorum Cesur. Olmaz. O benim karım değil.
Aman be abi, altı üstü bir yüzük taksan ne olur, takmasan ne olur?
O kadar mı dersin Cesur? Ben bunu takarsam onu kabul ettim demektir. Gördün değil mi? Gıgını bile çıkarmadı Zilan. Dünden razıymış meğer.
Hayda! Kimse sana kızı koynuna al demiyor ki.
Öyle mi dersin?
Yakında ona da burunlarını sokmaya çalışırlar.
Belki de gerek kalmaz.
Ne?
Ne ne?
Manyak mısın sen?
Dün gece diyorum. Anlattıkların diyorum. Rüya diyorum.
Bir rüyaydı o kadar.
Öyle mi?
Başka bir şey olamaz Cesur. Anladın mı? Olamaz. Rüyası bile kötü. Onun bu kadar yanıma sokulmasını kabul edemem. Arda'ya ihanet eder gibi. Yediremem bunu kendime.
Arda öldü abi. Katlanması da kabullenmesi de zor.
Biliyorum Cesur. O kıza her görüşümde daha çok farkına varıyorum bunun. Biz Zilan'la aynı yatağa giremeyiz Cesur. O yatak üç kişiyi almaz. Ne yapıyorsun burada?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.